Ne var gündeminizde?
Gündemde ne var? Yokluk var, açlık var. Daha ne olsun?
Düzelecek gibi mi?
Hayır canım, hiçbir zaman düzelmeyecek. Ay ne çok verdi, yazık.
Bin lira var.
Zarar olacak şimdi kendisi için. Koskoca bir sene çocuk kandırır gibi koskoca bir senede 1000 lira. Ne demek ya? Ev kiralarından haberi var mı? Benim kızım asgari ücret çalışıyor. 15 bin lira kira veriyoruz. Daha Ekim'de bakalım kaç lira yapacak ev sahibi. Onu düşündükleri yok. Asgari ücret ne kadar oğlum? 15 bin lirasını veriyoruz. Fatura geliyor 1,5. O da akşamdan akşama yakıyoruz. Gündüz don. Donuyoruz ama şey yapmıyoruz, yakmıyoruz. Çünkü hepimiz büyüğüz. Allah'tan küçük çocuğumuz yok. O da olsa bütün gün yaksan 3000 lira gelir. 1,5 akşamdan akşamaysa gündüz de yakarsan 3000 lira. Ne kaldı geriye? Telefon, elektrik, su. Ne oldu? El elde baş başta. Yemeyeceksin, gezmeyeceksin. Bir şeyin yanından geçerken insanın hani senede bir de olsa şöyle oturup bir döner yese, bir emekli döner yese, bir dürüm yese çok mu? Allah vicdan versin ya, yapacak hiçbir şey yok. İnsanlarımız bu kadar sessiz kalıyorsa yapacak bir şey yok.
Peki bu durumu düzeltecek birisi var mı? Yani değişim olsa düzeltir dediğiniz bir isim.
Vallahi mutlaka vardır. Ben mesela şeyi çok seviyorum. Ankara'nın ne?
Mansur Yavaş.
Mansuroğlu'nu çok seviyorum. Dürüst gördüğüm kadı ama insanlara da güven olmuyor maalesef. <laughs> Yani beğendiklerim, sevdiklerim, değer verdiklerim var ama bu değil. Bu değil, mümkün değil yani.
Soruyoruz, ne var gündeminizde?
Gündemimizde hiçbir şey yok. Bomboş geziyoruz işte emek.
Bomboş mu abi? O kadar boş olamaz.
<laughs> Yok, herhangi bir şey yok. Şu an nasıl diye anlatalım gündemde.
Yani bu kadar gündem içinde senin ilgini çeken, seni etkileyen ekonomi mi?
Ekonomi. Ekonomi. Ekonomi çok bozuk.
Evet.
Çok bozuk ekonomi. Bu şartlarda yaşamak zor. Emeklilerin durumu bozuk. İşçilerin durumu, asgari ücretlerin durumu bozuk. Yani zor yaşantı. Zor yaşıyoruz. Gurbetçiler zorlan.
Onları Avrupa'ya bile geçti buradaki fiyatlar.
Gurbetçiler gelip eskiden şeyi bozduğu zaman, markı veya euroyu bozdurduğu zaman bayağı bir para yapıyordu Türk parasından.
Evet. Evet.
Şimdi bizim Türk parasının hiçbir değeri kalmadı. Bu aynı.
Onlar da
Biz şimdi turistler Türkiye'yi seçmiyor, Avrupa'yı seçiyor. Daha ucuz.
evet.
Türkiye'de her şey pahalı.
Evet. Buradaki arabanı satıp oraya gittiğin zaman iki tane alıyorsun o arabadan.
Evet. Bir 3000 euroya araba var orada. 2000 euroya Mercedes var orada.
Evet.
Ben bakıyorum ben fiyatlara. Ben de gittim Avrupa'ya. Tamam.
Peki bu piyasa düzelecek gibi mi?
Bu şartlarda biraz zor düzelir. Değişim olması gerekiyor gibi geliyor bana.
Düzelir mi o zaman?
Vallahi gelecek olan insanlara bağlı. Eğer aynı işi devam ettirmezlerse, yani bir hortum işi olmasa, eskiden beri Türkiye'de var hortumlama biliyorsun.
Evet.
Türkiye'nin hala bitiremediler sağ olsunlar.
Peki bu emekliye gelen ikramiye hakkında ne düşünüyorsun?
Bayağı iyi. Daha ne arıyoruz ya?
4000 lira oldu.
Ya ne istiyoruz ki 1000 lira zam vermiş bize adam. Ne istiyoruz daha 1000 lira?
Daha ne olsun diye bir cevap verdi biliyorsunuz gazeteciler.
Evet, onu diyorum. Ben izledim haberlerde, daha ne olsun? 1000 lira. 3000 liraydı. 2018'den bugüne kadar ancak 4000 liraya çıkarabilirler emekli ikramiye, bayram ikramiyesini. Yani dalga geçer gibi şey bence. Yani 1000 lira ne alıyorsun? Bir kilo domates 100 lira. Bir kilo soğan 30 lira. Ne al? 1000 lira ne alıyorsun? 4 kilo ham çalırsın. <laughs>